Merhaba arkadaşlar. Ben Ankara Çubuk Halk Eğitim Merkezi'nde hızlandırılmış eğitim programına bağlı olarak görev yapmaktayım. İsmim Zübeyir Bozkurt. Arkadaşlar dersimiz matematik. Çarpım tablosunu oluşturma videosunun ikincisiyle karşınızdayım. Daha önceki birinci ders videomuzda çarpım tablosunu oluşturmaya giriş yaptım. Aynı zamanda birlerden başlayarak 5'e kadar olan çarpım tablosunu birlikte oluşturduk. Şimdi de arkadaşlar kaldığımız yerden devam edelim. 6'lardan başlayacağız. 10'lara kadar devam edeceğiz arkadaşlar. Hep birlikte çarpım tablosunu oluşturmaya devam edelim. Arkadaşlar 6 kere 0 0, 6 kere 1 6, 6 kere 1 eşittir 6. 6 kere 2 eşittir 12, 6 kere 2 eşittir 12. 6 kere 3 eşittir 18, 6 kere 3 eşittir 18. 6 kere 4 eşittir 24, 6 kere 4 eşittir 24. 6 kere 5 eşittir 30, 6 kere 5 eşittir 30. 6 kere 6 eşittir 36, 6 kere 6 eşittir 36 arkadaşlar. 6 kere 7 eşittir 42, 6 kere 7 eşittir 42. 6 kere 8 eşittir 48, 6 kere 8 eşittir 48. 6 kere 9 eşittir 54, 6 kere 9 eşittir 54. 6 kere 10 eşittir 60, 6 kere 10 eşittir 60. Devam edelim. Şimdi de 7'lerden devam ediyoruz. 7 kere 0 0, 7 kere 1 7, 7 kere 1 eşittir 7, 7 kere 2 eşittir 14, 7 kere 2 eşittir 14, 7 kere 3 eşittir 21, 7 kere 3 eşittir 21, 7 kere 4 eşittir 28, 7 kere 4 eşittir 28.
7 kere 5 eşittir 35. 7 kere 5 eşittir 35. 7 kere 6 eşittir 42. 7 kere 6 eşittir 42. 7 kere 7 eşittir 49. 7 kere 7 eşittir 49. 7 kere 8 eşittir 56. 7 kere 8 eşittir 56. 7 kere 9 eşittir 7 kere 9 eşittir 63. 7 kere 9 eşittir 63. 7 kere 10 eşittir 70. 7 kere 10 eşittir 70. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi de sıra 8'lerde. 8 kere 0 0. 8 kere 1 8. 8 kere 2 yani 8 kere 1 8. 8 kere 1 8. 8 kere 2 16. 8 kere 2 16. 8 kere 3 arkadaşlar 24. 8 kere 3 eşittir 24. 8 kere 4 eşittir 32. 8 kere 4 eşittir 32. 8 kere 5 eşittir arkadaşlar 40. 8 kere 5 eşittir 40. 8 kere 6 arkadaşlar 48. 8 kere 6 48. 8 kere 7 56. 8 kere 7 eşittir 56. 8 kere 8 eşittir 64. 8 kere 8 eşittir 64. 8 kere 9 eşittir 72. 8 kere 9 eşittir 72. 8 kere 10 eşittir 80. 8 kere 10 eşittir 80. Devam ediyoruz. Şimdi de 9'lara bakalım. 9 kere 0 eşittir 0. 9 kere 1 eşittir 9. 9 kere 1 eşittir 9. 9 kere 2 eşittir 18. 9 kere 2 eşittir 18. 9 kere 3 eşittir 27. 9 kere 3 eşittir 27.
9 kere 4 eşittir 36. 9 kere 4 eşittir 36. 9 kere 5 eşittir 45. 9 kere 5 eşittir 45. 9 kere 6 eşittir 54. 9 kere 6 eşittir 54. 9 kere 7 eşittir 63. 9 kere 7 eşittir 63. 9 kere 8 eşittir 72. 9 kere 8 eşittir 72. 9 kere 9 eşittir 81. 9 kere 9 eşittir 81. 9 kere 10 eşittir 90. 9 kere 10 eşittir 90. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi de sıra onlarda. 10 kere 0 0. 10 kere 1 eşittir 10. 10 kere 1 eşittir 10. 10 kere 2 eşittir 20. 10 kere 2 eşittir 20. 10 kere 3 eşittir 30. 10 kere 3 eşittir 30. 10 kere 4 eşittir 40. 10 kere 4 eşittir 40. 10 kere 5 arkadaşlar şurası. 10 kere 5 eşittir 50. 10 kere 5 eşittir 50. 10 kere 6 eşittir 60. 10 kere 6 eşittir 60. 10 kere 7 eşittir 70. 10 kere 7 eşittir 70. 10 kere 8 eşittir 80. 10 kere 8 eşittir 80. 10 kere 9 eşittir 90. 10 kere 9 eşittir 90. 10 kere 10 eşittir 100. 10 kere 10 eşittir 100. Arkadaşlar böylece çarpım tablosunu oluşturduk ve böylece tamamlamış da olduk. Şimdi devam ediyoruz. Çarpım tablosunda bir tane etkinliğimiz var. Örnek olarak arkadaşlar 1 kere 1 kere 1 eşittir 1. İkilere bakalım. 2 kere 2 eşittir 4. 3 kere 3 eşittir 9. 4 kere 4 eşittir 16. 5 kere 5 eşittir 25.
5 kere 5 eşittir 25. 6 kere 6 eşittir 36. 7 kere 7 eşittir 49. 8 kere 8 eşittir 64. 9 kere 9 eşittir 81. 10 kere 10 eşittir 100. Arkadaşlar bir tane çarpım tablosu var. Ezberlemenizi istiyorum. Ezberlemenizde fayda var. Anlatacaklarım bu kadar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.